Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son günlerde tüm altın çeşitlerinde çok fazla inişler çıkışlar gözükmüyor. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altında yine durgunluklar devam ediyor. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın dokuz yüz on yedi liradan alış işlemi gerçekleştirirken dokuz yüz on yedi liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin dört yüz doksan liradan alış işlemi gerçekleştirirken bin beş yüz on liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın iki bin dokuz yüz seksen dört liradan alış işlemi gerçekleştirirken üç bin on dokuz liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın beş bin dokuz yüz elli liradan alış işlemi gerçekleştirirken altı bin on yedi liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin yetmiş dört liradan alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yüz altmış altı liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın altı bin doksan altı liradan alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yüz yetmiş üç liradan satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz üç T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik altı yüz altmış dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise sekiz yüz elli dokuz T L'den satış işlemi görmektedir. Ons ise bin dokuz yüz yirmi sekiz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik gösterebilmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.